Survivor iki bin yirmi beşin dikkat çeken yarışmacıları Batuhan ve Almeda izleyicilerin ilgi odağı haline geldi. Yarışmada sergiledikleri uyum ve eğlenceli diyaloglar ikili arasında bir ilişki olup olmadığı sorusunu gündeme getirdi. Peki Batuhan ve Almeda sevgili mi? İkili arasında gerçekten bir aşk mı filizleniyor? İşte merak edilen detaylar. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Batuhan ve Almeda'nın yarışma sırasında sergiledikleri yakınlaşma, özellikle son ödül oyununda dikkat çekti. Eğlenceli anların yaşandığı bu oyunda ikilinin diyalogları sosyal medyada da gündem oldu. Hem Almeda hem de Batuhan, Survivor öncesinde herhangi bir romantik ilişkileri olmadığını dile getirdi. Survivor adasında yaşanan samimi görüntüler ise aralarındaki ilişkinin dostane bir bağdan ibaret olduğunu düşündürüyor. Survivor'da yalnızca zorlu parkurlar değil, yarışmacılar arasındaki diyaloglar ve ilişkiler de dikkat çekiyor. Almeda ve Batuhan'ın son bölümlerdeki iletişimleri ve zaman zaman sergiledikleri samimi anlar izleyicilerde bu tür bir izlenim oluşmasına neden oldu. Survivor, doğası gereği zorlu mücadelelerin yanı sıra güçlü dostlukların ve zaman zaman romantik ilişkilerin geliştiği bir ortam. Ancak Almeda ve Batuhan arasındaki ilişki şimdilik yalnızca samimi bir dostluk olarak görünüyor. Yarışmanın ilerleyen bölümlerinde bu durumun nasıl şekilleneceği ise merak konusu. Yeni bölüm fragmanında Batuhan ve Almeda'nın yine ödül oyununda birlikte mücadele ettiği görülüyor. İkilinin rekabetçi ama bir o kadar eğlenceli halleri Survivor izleyicileri tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyor.